Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la.
Ve sahbihi ecmain. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizleri, eşlerimizi, çocuklarımızı vermiş olduğun ömürlere şükreden, vermiş olduğun nimetlere hamd eden kullarından eyle. Ömürlerimizi helalle haşır neşir eyle. Haramdan harama giden yollardan uzak eyle. Ya Rabbi bu iş yerine açan kardeşimizin niyetlerini halis eyle. Ticaretlerini ticaretinden tebur sırrına mazhar eyle. Her türlü hastalıklardan, iş kazalarından, trafik kazalarından emin eyle. Kazançlarını helalinden ve rızkını bol, kısmetini açık ihsan eyle. Dualarımızın kabulü için Lillahi Teala'l Fatiha.
Bunun aynısından benim evde de var. Güzel keser. Evde de var benim çok güzel keskin var. Hadi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah belasını. Evet, hadi bakalım. Her şeyde var. Alette de var. Yani evet, aynen. Var mı öncesinde böyle bir şeyiniz var mı? Bu sektörde deneyiminiz var mı?
Yok, benim yok.
<laughs>
Ama eşimin hep bir hayali vardı. Bir hırdavat dükkanı açmak. Bana nasip oldu.
İnşallah Allah umduğunuz gibi yapsın yani.
İnşallah.
Bunlar tabii hepsi güzel. Aslında ufaklarından da olsa her evde olması gereken aletler ya. Yani ne derler? El işler, ne alet işler el övünür derler. Alet olmadan bir şey olmuyor yani. Evet. Güzel.
Burası üst katı falan var mı?
Yok.
İmar açıldı mı tekrardan hızlı bir şekilde büyür inşallah.
Güzel. Vakit olsa da ayrıntılı hepsini tek tek baksak.
Gayet güzel.
Evet, güzel. Bunlar zımpara mı şunlar?
Şeyin herhalde alçının üstündeki şeyi var.
Neler neler çıkartmışlar ya. Vay be.
Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına. Sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin.
Sayın Başkanım, 100.
Bir başkadır benim memleketim.
yılı kutladık. Hemen akabinde yine Dalaman'da bir açılıştayız. Genç ve aynı zamanda bayan kadın müteşebbis, düzeltiyorum. Neler söylemek istiyoruz?
Öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılı hepimize kutlu olsun diyorum. Meryem Hanım'ın bir bayan olarak böyle bir işletmenin başında olması, risk alıp böyle ticaret hayatına atılması gerçekten kendilerine teşekkür ediyorum. Bir başarıdır. Önemli olarak şunu da söyleyeyim. İmar kapalıyken, imar durumu veremezken böyle bir işletme açması gerçekten cesaret işi. Kendisine sonsuz teşekkür ediyorum. Ben şunu söylüyorum. Dalaman'da her açılan işletme Dalaman'ın vizyonunu biraz daha değişik büyütüyor. Daha değişik şeylerin olması bizim için, Dalaman'ımız için, hepimiz için başarıdır. Ben kendilerine buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
İmar ne zaman başkanım?
İnşallah Büyükşehir'le beraber en kısa zamanda arkadaşlarımız bugün yine Muğla'da en kısa zamanda çözüm bulmak için mücadele veriyoruz. Hiçbir Türkiye'nin hiçbir yerinde 12,5 yıl süren imar revizyon planı yoktur. Buradan vatandaşıma şunu da söylemek istiyorum. Revizyon planı 13 ilçede olmayan tek Dalaman'da bunu başarmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz mahkeme kararıyla 1/25 binlik Muğla ilinin planı da iptal edildi. Ama bizim 5 binlik onaylanmış 5 binliğimiz olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. İnşallah binlik planı da Büyükşehir son çalışmalardan sonra hızlı bir şekilde çözülür. Gerçekten inşaat sektörü şu anda durmak üzere. Arkadaşlarımızın zarar görmemesi için elimizden geleni müteahhit arkadaşlarla da defalarca Büyükşehir'e gittik, Ankara'ya gittik. Elimizde herhangi bir Büyükşehir'e yaptırım yetkisi var mı diye maalesef olmadığı için her iş Büyükşehir'de inşallah çözeriz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık başkanım.
Meryem Hanım, başkanımız geldi sağ olsun, açılışı yaptı.
Evet, sağ olsun, ayaklarına sağlık.
Dualar için eşliğinde açtık.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah diyorum.
Teşekkür ederiz inşallah.
Son söz sizin.
Bir bayan olarak, bir kadın olarak böyle bir işletmeyi açtığım için kendimle gurur duyuyorum en başta. İnşallah alnımızın akıyla bu işten de kadın gücüyle çıkacağız inşallah.
Hayırlı müşteriler diliyoruz.
Teşekkürler inşallah.
Efendim tekrar devam edeceğiz. Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la la lay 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 la. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 la. Bir başkadır benim memleketim.